Yağ Efsaneleri başlıyor.
Yağ Efsanelerinden merhaba sevgili seyirciler. Bu hafta da sizlerden gelen bir soru var, onu yönelteceğim Serdar Bostancı'ya. Soru şu: bir yağın görevini yerine getirip getirmediğini nereden anlarız ve iyi yağın tanımı nedir? Yani iyi bir yağ nasıl olmalıdır?
Ee, bunu üç şekilde anlayabiliriz. Ee, birincisi en kısa vadeli tanım. Ee, mesela otomobilin yağ tazyik saatinden gerekli yağ tazyiğinin e, oluşması, e, motorun e, fazla e, hararet yapmaması, çok ağır koşullarda bile fazla hararet yapmaması, motor çekişinin e, iyi olması ve de e, egzozdan e, yağ dumanı atmıyor olması. Bunlar e, en e, kısa şekilde yapabileceğimiz değerlendirmedir. İkinci değerlendirme, motor yağı değiştirdiğimiz zaman e, motorun e, yağ değiştirme periyodunda üreticilerin verdiği değerlerden daha fazla eksilmiş olmaması. Yani mesela yirmi bin kilometrede işte yarım litre eksiltilmesi, eksilmesi normaldir diyorsak, e, motorda dört kilo yağ alıyorsa, eğer yağ değişiminde e, üç buçuk kilonun altında bir yağ çıkmazsa demek ki bu yağ gerektiği gibi e, çalışmış demektir. Bir de e, piyasada yanlış bilinen e, bir e, mevhum, e, yağın normal şartlar altında işlevini iyi yerine getirmiş olması demek, e, renginin iyice kararmış olması gerekir. Çünkü eğer yağ kararmıyorsa motorunuzun içi kararıyor demektir. Motorun içindeki gerekli e, temizliği iyi bir şekilde yapmışsa yağın siyah bir renkte, kararmış bir renkte e, çıkması gerekir. Üçüncüsü de en uzun vadeli değerlendirme. Bu da eğer e, motorumuzun, şanzımanımızın veya diferansiyelimizin ömrü e, yüz binlerce kilometre, iki yüz bin kilometre, üç yüz bin kilometre, dört yüz bin kilometre gidiyorsa, daha doğrusu üreticinin e, öngördüğü e, kilometreyi doldurabiliyorsak demek ki yağımız iyi demektir.
Yani doğru bir yağ tercih ettik, doğru bir kullanım yaptık, sergiledik. Yağda
Doğru zamanı, zamanında değiştirdik. Gerekli yağ, doğru yağ, üreticinin hep burada aynı şeyi söylüyoruz. Bu sefer de altını çizmek istiyorum. Üreticinin önerdiği marka ve spesifikasyonlarda yağ kullandık. Bunun neticesinde de e, normal şartlarda beş yüz bin kilometre gitmemiz, e, gitmesi gereken motorumuz beş yüz bin kilometre gitmişse işte yağ gerekli işlevini yerine getirir demektir.
yine bir soru geldi aklıma, onu ileteyim. Seyircilerimize zaman zaman sohbet ederken böyle bir konu çıktı ortaya. Kimileri araçlarına çok hassaslar, çok değer veriyorlar, onun hiç zarar görmesini istemiyorlar ve şöyle bir soru geliyor. Diyorlar ki benim aracımın yağ değişim kilometresi periyodik tabloda on beş bin kilometrede bir. Ben bunu on binde bir değiştirsem ne olur? Buna göre buradan yola çıkarak bir sorum olacak. Yağ değişim kilometresini neye göre belirlemeliyiz? Yani illa on beş bin dedi üretici, on beş binde bir gidersek mi ideal sonucu alırız? Yoksa değişik etkenleri de göz önüne alarak biraz daha bunu öne çekersek mi bizim için daha avantajlı olur?
Şimdi e, en kısa yoldan buna vereceğim cevap, bir kere kısaltmanın e, hiçbir zararı yoktur. Yani on beş bin kilometre yerine on bin kilometre değiştiriyorsanız e, bir zararı yoktur. E, üreticiler hem e, yağ, madeni yağ üreticiler hem de e, otomotiv firmaları esasında bu kilometre aralıklarını belirlerken en kötü koşulları e, düşünerek e, belirlemişlerdir. Ama yine de siz e, çok e, sıcak hava koşullarını, e, çok e, kirli hava e, ortamını ve de e, çok aşırı yükleme veya çok yüksek hızla gitme gibi koşulları göz önünde bulundurarak on beş bini, işte on üç bine, on iki bine falan çekmenizde bir zarar yoktur. Ama ben ekstra bir fayda sağlayacağını da açıkçası zannetmiyorum.
Yani İstanbul gibi araç parkının yoğun olduğu, trafiğin yoğun olduğu ve özellikle kış şartlarında da havanın da biraz kirlendiği, tozun da fazla olduğu bir ilde e, bu kilometrenin öne çekilmesi herhalde daha...
En azından hiçbir zararı yoktur, onu söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz bu haftaki bilgiler için. Önümüzdeki hafta tekrar birlikte olacağız. Sevgili seyirciler, Serdar Bostancı'ya teşekkür ediyoruz vermiş olduğu bu güzel bilgiler için. Önümüzdeki hafta yine sizlerden gelen sorular veya yağlar hakkında bilinmeyen konularla tekrar karşınızda olacağız.
Yağ Efsaneleri sona erdi.